İbretlik kıssa boşanmak istiyorum, eşimle 6 yıllık evliyiz. 2 yavrumuz var.
Aramızda belli bir problem yoktu.
Sadece soğukluk vardı.
Yıllardır eşimin sevgisini hiç hissedemedim. Ben onu çok seviyordum ama karşılık bulamıyordum.
Çok uğraştım ama bir türlü düzelmedi. Bir gün eşim artık boşanmak istediğini söyledi. Neden diye sordum. Sorun ne? Beğenmediğin yanım nedir? Bilmek istiyorum, bilmiyorum, dedi.
İçimde anlam veremediğim bir soğukluk var sanki. Isınamıyorum bir türlü. Tamam dedim ve o gün boşanmaya karar verdik.
Sonra düşününce bunun şeytandan olabileceği aklıma geldi. Allah Resulü, S.A. V. Bakara suresi okunan eve şeytanın giremeyeceğini haber vermişti. Evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Muhakkak şeytan, içinde Bakara suresi okunan evden kaçar. Müslim 780/212, Tirmizi 3036. Ertesi günden itibaren 3 gün boyunca Bakara suresini sesli olarak açıp dinledim ama eşime bir şey demedim. Bu arada boşanma sonrasını konuşmaya devam ediyoruz. 3. gün eşimi işe yolladım ve yine Bakara suresini açtım. Saat 11 gibi şuur bitti. 12 civarı eşim aradı ve akşam boşanma işini yeniden konuşalım, dedi. Akşam oldu. Yemeğimizi yedik. Başında sevgi gelir. İşte bir dostun bir dosta verebileceği